Selamlar. 26 Aralık Cuma gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ayımız Balık burcunda güne başlıyoruz. Özellikle gün içerisinde evrak işlerinde, kargolarda, alım satımlarda, iletişimde biraz aksaklıklar olabilir. Biraz yanlış anlamaya, yanlış anlaşılmaya yatkın olabiliriz. İşte ne bileyim alışveriş yaparız, adresimizi yanlış gireriz gibi, kargo kodunu unuturuz gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Birazcık bu anlamda zorlanabilir. Duygularımızı tam olarak ifade edemediğimizi, kendimizi anlatamadığımızı düşünebiliriz. Karşı tarafın bizimle inatlaştığını düşünebiliriz. Aslında inatlaşan biz de olabiliriz arkadaşlar. İletişim açısından biraz zorlu olduğunu söyleyebilirim. Her türlü evrak işinde, resmi işte, işte kargolar dediğim gibi sıkıntılar olabilir. İnternet kesintileri, sistem gitmesi gibi elektrikle ilgili problemler olabilir Cuma gününe yönelik. Öte yandan yolculuklarda maalesef rötarlar fazla olabilir. Çünkü hava muhalefeti, ani hava değişimlerine yatkın olacağı için özellikle yolculuk yapacaksanız lütfen rötara karşı, gecikmelere karşı yanınızda tedbirinizi almanızı tavsiye ediyorum sizlere. Biraz duygusallığın fazla olduğu, abartılı olduğu bir gün olabilir. Gözyaşına çok yatkın birkaç gün olacaktır. Tabii burada yine hatırlatmak istiyorum. Mars Faces sabit yıldızında kemik, diş, omurilik problemleri verebileceği için buralarda lütfen küçük kazalara, ev kazalarına, iş kazalarına karşı dikkatli olmanızı düşmelere karşı tavsiye ediyorum. Biraz kemikler anlamında zorluk verebilecektir. Bir de zehirlenmelere dikkat etmenizi tavsiye ederim ekstradan. Dışarıda yediğimize içtiğimize aman dikkat edelim. Zehirlenmelere açık bir gün olacaktır. Yağış olası. Umarım güzel bir gün olsun Cuma günü. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Beğeni, takip, yorumlarınızla destek olursanız çok teşekkür ederim şimdiden. Çok da mutlu olurum. Umarım güzel geçsin günümüz. Sevgiler.